Arkadaşlar herkese merhaba. Meze Gezegeni'ne hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir midye tava tarifiyle birlikte olacağız. Biliyorsunuz yazları tatil bölgelerine gittiğimizde en çok en severek yediğimiz şeylerden ve özlediğimiz damak lezzetlerinden bir tanesi. Öncelikle taratorunu yapmamız gerekiyor. Bunun için bir ekmek içimiz var. Bayat olabilir. Bunu 5-6 parçaya şöyle bölüyoruz. Ve bunu sadece ıslatabilecek kadar bir süt ekliyoruz. Krema koyanlar var. Koyulabilir. Ben yakıştırıyorum. Deneyebilirsiniz. Bunu şöyle alıyoruz. Hemen şuradan döveceğimizi alacağız. Bir adet sarımsak. Biraz tuzumuzla beraber güzel bir şekilde ezelim. Sarımsağımızı ekliyoruz. Bir adet küçük orta boy bir sarımsak. Ve dikkat ederseniz içerisini yıkamıyorum. Cevizlerimizi ekliyorum. 4 tane orta boy bir ceviz. Bizim için ideal. Cevizleri bıçakla kesmiyorum. Herhangi bir poşetin içerisinde dövmüyorum. Gene aynı döveceğimizin içerisinde bu şekilde eziyorum. Biraz iri kalabilir. Çok toz haline getirmeyin. Bu şekilde yapmış olduğunuz, dövmüş olduğunuz cevizlerin aynı zamanda yağı, lezzeti ve kokusu da çıkıyor. Bir yemek kaşığı mayonez, bir tatlı kaşığı yoğurt. Bu karışımı güzelce bir harç kıvamına getiriyorum. Mutlaka bu taratorunuzu 3-4 saat önceden hazırlayıp buzdolabına koyup dinlendirmeniz gerekiyor. Bu akışkanlık gidecektir. Çünkü ekmekler güzel bir şekilde bunları çekecek ve lezzetlenecektir. Bunu dolaba kaldırıyorum. Sırada midye tavamız için bir sos hazırlamamız gerekiyor. Kızartmadan önce bir bulamaç.
Bunun için malzemelerimizi sıralayacağım size. Bir adet yumurta. Bir tane yumurtamızı kırıyoruz. Sodamız var. Sodamızı açıyoruz. Tabii bunu kontrollü şekilde koyacağız. Ve burada unumuz var. Yumurtamızı çırpıyoruz. İçerisine sodamızı ekliyoruz. Ve şimdi unumuzdan birazcık ekliyoruz. Evet arkadaşlar, son kıvamımız da hazır. Evet, yapmış olduğumuz karışımı şöyle geniş bir tavaya aldık. Şimdi ben bildiğiniz gibi şişlerimi belli aralıklarla midye tavaları, pardon <laughs> midyeleri, ben şimdi şişleri, midyeleri belli aralıklarla saplıyorum. Midyeleri nerede bulabilirsiniz? Bunlardan size bahsedeyim. Büyük kurumsal marketlerde taze olarak veya dondurulmuş olarak temin edebilirsiniz. Bunların hepsi temizlenmiş oluyor. Kum vesaire gibi hiçbir pis bir şey bulunmuyor. Kabuklu şekilde alırsanız güzelce temizlemeniz lazım. Arkasından karbonatlı suda bekletmeniz gerekiyor. Buradaki tercih tamamıyla size kalmış. Hangisini tercih ederseniz. Ama bütün hepsinde o özlediğiniz lezzeti yakalıyorsunuz. Onu söyleyebilirim size. Evet, hazırlamış olduğum midyeleri bulamaçın içerisine şöyle güzelce iyice buluyorum. Güzelce kızdırıyoruz tavamızı.
Şöyle tuzları yapalım. Evet efendim, Meze Gezegeni'nden hepinize afiyet olsun.